Evet. Selam arkadaşlar.
Selam.
Uzun bir aradan sonra
Ay bu çok oldu ya çekmeyeli.
çekin, utandın mı?
Biraz utandım ya. <laughs> Unutmuşum.
Uzun aradan sonra ilk defa video çekiyoruz.
Çünkü biz bayağıdır evde çekmiyoruz ya. Yani.
Evde çünkü video çekmeyi sevmediğimiz için evde çok video çekmiyoruz biz yani.
Mesela pandemi döneminde hep evdeydik. Hep niyetlendik ama hiç çekemedik.
Aynen.
Çekemiyoruz evde.
İşte Siraç doğalı 2 ay oldu.
Evet.
Tam 2 ay oldu mu?
Yok. 2 ayın içindeyiz şu an. 2 ay 8 gün oldu.
2 ay 8 gün oldu. İşte neler yaşadık, iyi kötü işte biraz bahsedelim dedik sizlere de fikir olması açısından. Hastane, işte önce hamilelik, biz bir şey anlamadık hamilelikten yani. Sen de öyle.
Hem virüs mevzularına denk geldi hamilelik. Hep evdeydik. Çabuk geçti. Bir de problemli değildi benim hamileliğim. Mide bulantım falan hiçbir şeyim olmadı. Rahat geçti yani. O yüzden bir şey anlamadık.
Aynen.
Öyle geçti gitti yani. 37 artı 4'te doğuma girdim. 37 değil ya, 38 pardon.
Şey sıkıntılıydı biraz işte. Hastane süreçleri biraz gıcıktı.
Çünkü Halit hoşlanmıyor. Hastanelerde pürüz istemiyor hiç. Problem istemiyor. Bizim hastanelerde de bu mümkün olmuyor pek.
Şimdi bizim gittiğimiz doktor çok yoğun bir doktor sağ olsun.
İyi bir doktor.
Hiçbir hastayı da geri çevirmediği için bir gidiyorsun 1000 kişi var. Sıraya giriyorsun böyle bildiğin şu anki halk ekmek kuyruğu gibi yani. Aynısı yani.
Mesela randevu saatimiz bizim diyelim ki 3. Bizim oraya girmemiz 4.30'u bulabiliyordu yani. O kadar bekliyorduk.
Evet. Yani hastane süreçleri zordu sadece bizim için. Onun dışında pek bir şey anlamadık yani.
Evet, kolaydı, kolay geçti.
Hastanelerde çok sıra bekledik.
Bir de doktor değiştirdik biz 3 kere. 3 kere? 3 kere mi değiştirdik? 2 kere.
Evet, 2 kere doktor değiştirdik.
Bir kere de İlgi Hastanesi'ne gitmiştik. Orayı da öyle mecburen gittik.
Tam pandemi zamanı virüs patlamış. Hamile olduğunu öğrendik işte Tuğçe'nin.
Evet, 11 Mart. 11 Mart'tı.
Tam da virüsün patladığı zaman böyle kimse dışarı çıkamıyor. Ben böyle çöp atmaya giderken nasıl gidip çıkıyorum biliyor musunuz? Böyle kapşonu takıyorum, <laughs> maske, gözlük, siperlik, işte çoraplarımı paçanın üstüne geçiriyorum falan.
Onları balkona koyuyoruz falan.
Ha, eşyaları balkona soyuyoruz. O kadar korkuttular ki insanları yani. İşte eşyalardan bulaşır, ayakkabıdan. Şimdi de diyorlar ki işte yüzeylerden bulaşmaz falan. İşte antibakteriyel sabun kullanmayın bilmem ne. Sürekli güncelleniyor yani.
Bir de öyle bir döneme denk geldi ki hep evdeyiz. Değil mi aşkım?
Evet.
Yani o yüzden de bir şey anlamadık galiba. Aslında çok aktiftim yani. Dolaşıp çıkabilirdik. Karnım da çok büyümedi benim.
Biz çok dışarı çıkan bir çift olduğumuz için çok geziyoruz. Sosyal bir çiftiz biz. Ama bu pandemi en çok bizi vurdu yani.
Evet.
Çok da dikkat ettik. İşte hamile olduğu için Tuğçe işte biliyorsunuz gebelerin işte bağışıklığı daha düşük oluyor. İşte bebek risk altında oluyor bilmem ne. İşte haberlerde izliyoruz, yok hemşire, bir tane hemşire vardı. İşte Allah rahmet eylesin, hamileyken kadına virüs bulaştı, öldü. İşte böyle bunları izleye izleye iyice paranoyak olduk yani. Hiçbir şekilde evden çıkmadık.
Çok korktum.
Millet geziyor yani herkes. Sürekli virüs bulaşıyor. Benim amcamın oğluna virüs bulaştı, iyileşti. İşte eşine bulaşmadı mesela. Kız kardeşimin eşine virüs bulaştı, iyileşti. Kız kardeşime bulaşmadı. Böyle normal nezle gibi millet atlatıyor, geçiriyor. Biz ama evde kendimizi böyle rahibe gibi kapattık yani.
Ya aslında gebelik olmasaydı bu kadar kasmazdık diye düşünüyorum.
Ya mutlu ki asla kasmazdık.
En azından ilk zamanlar biraz dikkatli olurduk.
Eyvah. Piş pişle. Piş pişle aşkım. Rahatsız oldu sesten.
Üzgünüm aşkım.
Al kucağına bari. Devam ederiz böyle. Kolunda mikrofon var. Dikkat et, unutma.
Dur bakayım.
Uyanacağı tuttu. Al kucağına, belki susar aşkım yani. Böyle devam ederiz. Ne yapacak?
Uyuyor şu an.
E ne yapalım? O uyuyorsa ağlıyor aynı zamanda. Hem uyuyup hem ağlayabiliyor yani çocuk. Çok yetenekli oğlumuz yani.
Ah bebeğim, tatlı bebek. Tamam.
<laughs> Gözü kapalı. <laughs>
Evet.
Nerede kalmıştık?
Burayı çekeceğim mi aşkım?
Bakacağım aşkım. İşte hastane süreçleri benim için sıkıntılıydı biraz. Çok böyle şey vardı mesela, bir sıkıntı daha vardı hastanede. Ya pozitifleri almaya başladılar hastaneye. İşte test yapıyorlar falan. İşte özel hastanelere ücretli test yapma şeyi verdi devlet. Bizim gittiğimiz hastanede de pozitif hastalar geliyordu test yaptırmaya falan. İşte onlarla yan yana kasada şey sıraya giriyorsun. İşte ücret ödüyorsun bilmem ne falan.
Çok saçma.
Kavga çıkardım kaç kere yani.
Çocuğa bir bebeğimiz olduktan sonra bir kan verdik, bir aşağıda evlere şenlik yani. Anlatsam normal pozitiflerin kan verdiği yerde bizden kan aldılar yani.
Yetişkinlerin kan verdiği yerde bizden kan aldılar.
Ha, ne bir bebek hemşiresi var, ne bir bebek doktoru var. Çocuğu ne hale getirdiler? Üstü başı dağıldı, battaniyesi bir yerde falan.
Çok küçüktü daha 2-3 günlük, 4 günlüktü.
Ha, kan alamıyor. Bir tane hemşire gelmiş, kan alamıyor. Diyor ki işte kan gelmiyor. Başka bir hemşireyi çağırıyor, bebek hemşiresini. Ya sen bilmiyorsan neden o zaman burnunu sokuyorsun yani? Çocuk oyuncağı mı bu?
Evet, bayağı problem çıkarmıştım ben orada ya.
Bebek hemşiresi geldi, dedi ki çocuğu ayağa dikmeniz lazım. Kan gelmez tabii dedi falan. Ya çıldırdım ya. Yani orada onları bazen böyle sağlıkçıları dövüyorlar ya. Gerçekten haklılar yani. Kolan Hastanesi'ne gittik bir de işte kolan maceramız var. Bizim bir videoda bahsetmiştik biraz. Orada da bir bayan doktor var sağ olsun. Hastaneye adım atar atmaz bizden 1000 lira para aldı. Bir sürü test aldı saçma sapan. O konuya değinmeyeceğim yine. Bahsetmiştik çünkü bir videoda.
Evet, yaptığı testler de böyle şey değil yani. Hani bu ikili üçlüler değil. Toksoplazma bilmem ne. Böyle testler yaptı. Gerekli, bence çok gerekli olmayan testler.
Bazı anne adaylarına işte diyorlarmış ki işte senin çocuğunun ciğerleri gelişmedi. İşte şu testi yapacağız, bu testi yapacağız falan korkutup insanları böyle paralarını alıyorlarmış. Buradan anne olacaklara tavsiyemiz dikkat edin, bilindik doktorlara gidin. Tavsiye üzerine doktorlara gidin.
Evet, çok acı bir tecrübe oldu bizim için.
Mesela doğum zamanı da çok problemler yaşadık. Mesela herkesin mesela istediği mesela doğumda fotoğraf ister. İşte içeri kameraman bile getirenler var yani. Biz yani iki tane fotoğraf çektiremedik yani.
Asla asla sokmadılar. Ben başucumdaki hemşireye dedim ki ben epidural oldum bu arada, sezaryen. Dedim elinde telefonda oynuyor böyle başımda. Beni orada kesiyorlar, o böyle mesajlaşıyor. Dedim ki 2-3 tane dedim fotoğraf çekebilir misin rica etsem dedim. Doktorlara baktı ya dedi olmaz dedi. Çok üzgünüm falan dedi böyle. Sonra şey rica ettim. 2 tane ebe vardı. Biri doktor, bir iki tane de ya ebe ya bebek hemşiresi bilmiyorum. Onlara rica ettim. İşte pandemi yüzünden biz izin vermiyoruz. Ha, bu arada ameliyathanede telefonlar havada uçuşuyor. Herkesin elinde telefon.
Ya
Telefon bile çaldı yani düşünün ameliyathanede doktorlardan birinin. Yani kesinlikle izin vermedi. Ayrıca bebeği çıkardıklarında kısa bir video var. Orayı koyarsın.
Yani kadın bana diyor ki ay yasak çekmeniz ama işte çabuk olun falan bilmem ne.
Bebeği kesinlikle göstermiyorlar.
Ablam dedi ki ya bebeğimizi göstermediniz dedi, bir suratını görelim dedi.
Hani sonuçta bebek bizim değil mi? Oradan götürüyorsun küçük pusetle. İnsanlar bakacak, resmini çekecek yani.
Yani bu pandemiyi bahane edip her şeyi kılıfı kendi istediklerine göre şey yapıyorlar şu an yani.
O yüzden biraz problem oldu yani. Bir de benim sütüm gelmedi. Bir tane ilginç bir hemşire hanım vardı orada.
Ya o da tam maceraydı yani.
Bizimle ilgilendi. İlk gün o ilgilendi. Kesinlikle mama vermiyor. İşte emzirmeniz gerekiyor. İşte bebeği anne sütü gerekli. Onu biliyorum yani anne sütü gerekli olduğunda. Süt yok yani. Ben sezaryen oldum. Biliyorsunuz hemen süt gelmiyor.
Bebek çok küçük, memeyi tutamıyor zaten. Zaten küçük olduğu için beslenmesi gerekiyor. Süt yok, memeyi tutamıyor.
Bir gün aç kaldı bebeğimiz orada.
Sarılığı arttı mı bebeğin? Bir gecede hastanede kaldık sarılık yüzünden.
Bu arada bizim sarılığın sebebi kan uyuşmazlığı. Bana kan uyuşmazlığı testi yapmadılar. Yani Halit'le benim kanım uyuşmadığı için bebekte ekstra sarılık oluyormuş. Ben bunu bilmiyordum. Bana kimse sormadı yani test yaptın mı? Bir tek sağlık ocağındaki hemşire sordu yapıldı mı diye. Hayır dedim. O da şok oldu yani. Yapılması gerekiyormuş normalde.
Ama bir şey olmadı Allah'a şükür. Sarılığı biraz arttı, düzeldi. O da beslenseydi düşecekti sarılığı yine yani.
Çocuğa bir gün boyunca süt yok. Süt gelmiyor. Herkes bilir yani.
Evet.
3 gün gelmiyor süt.
Ablam dedi ki şey mama alalım falan. Yok biz önermiyoruz diyor sadece kadın.
Sonra diğer hemşire geldi ertesi gün. Nöbetleşe sanırım çalışıyorlar. Ben ona söyledim böyle böyle diye. Olur mu öyle şey falan dedi. Maması geldi oğlumuzun düzenli şekilde. 30 mili 30 mili içti. Çocuk toparlandı. Bayağı bir iyi geldi.
Mesela bizi <laughs> kontrol için çağırdı çocuk doktoru. Bir gün sonra mı? Kaç gün sonra gittik biz. Dedi ya ne yaptınız? Mor ışığa mı koydunuz bebeği dedi.
Şey oldu. Biz ilk kontrolümüze gittikten 3 gün 4 gün sonra tekrar kontrole gittik. O zaman sarılığı artmıştı. Sonra 2 gün sonra tekrar gelin dedi. Ben bu arada sütüm geliyor. Sütümü sağıp sağıp verdim sürekli bebeğe. Sarılığı inanılmaz düşmüş. Normalleri 6'ya falan düşmüş 13'ten. Doktor da şok oldu ne yaptınız diye.
Evet.
Yani sarılık olan annelere söyleyeyim buradan. Şimdi doğum yapacak olanlar vardır falan.
2 saatte bir uyandırıp besleyin.
Eğer sütünüz varsa gerçekten emzirmeyle yeterince süt alamıyor bebeğin çene kasları gelişmediği için. Sağıp verirseniz eğer inanılmaz etkili oluyor. Sarılık için özellikle tavsiye ediyorum.
Evet. Bir de bunu mutlaka söyleyeceğim dedim yani unutmadan söyleyeyim. Yeni anne olanlar, baba olanlar, işte yeni çocuğu olanlar yemeyin, içmeyin. O sallanan şeyden alın. Bu kendi kendine sallanan bir beşik var.
Ana kucağı.
Ana kucağı mı deniyor ona?
Ana kucağı.
Yemeyin, içmeyin, alın yani. Biraz pahalı bir şey olabilir evet ama inanılmaz hayatınızı kurtaracak. Bana dua edeceksiniz yani.
Biz ne diyorduk? Biz bakıyoruz şimdi bir şeyler. Şey diyoruz. Buna bu kadar para veriyorlar. İşte çocuk buna biniyor 4-5 ay, 6 ay, ne kadar gereksiz falan. Böyle konuşuyorduk ama şimdi biz sıradan bir ana kucağa aldık. Bizim bebeğimiz sallanmayı çok seviyor. Bence bütün bebekler seviyor.
Tabii canım. Yani mesela sürekli uyanıyor, sürekli başındasın. Hadi oğlum piş piş şöyle böyle. Ama o olduğu zaman onun üstüne bırak, o öyle güzel sallanıyor ki böyle sanki böyle gezdiriyor musunuz gibi. Mesela çocuğu olanlar bilir. Onu mesela çocuğu pusette alın götürün bir yere falan uyur böyle mesela. O çünkü bilir yani böyle sallanıyormuş gibi, havada böyle uçuyormuş gibi.
Evet.
Aynı o şeyi veriyor. Bu şekilde sallanıyor. Hemen uyuyor. Hayatınız kurt. Kedilere bak ne güzel. Televizyonda kediler var bu arada.
Van kedisi onlar. Evet.
Yani bu mutlaka almanız gereken bir şey. Mesela biberon alırken çok dikkat edin. Biz kaç tane biberon aldık kullanamadık. Çok geliyor mesela. Boğulur gibi oluyor çocuk.
Evet. Yani dereceleri var evet onların ama bazıları doğru değil bence.
Mama mesela.
Ha, mama. Mama olayı. Hastanede bebeğimize hip mama vermişler bizim. Onu öğrendik. Biz hipten devam ettik. Sonra hip biraz çok en pahalı mama şu an. Ne kadar hip?
Büyüğü 150 lira en ucuzu şeyde.
150 değil, 160.
E-bebek'te. E-bebek'te 160 lira mı? Normalde 180-190 lira Civil'de orada burada Migros'ta falan.
Büyüğü dediğim 800 küsür gramajı.
Ha işte bir de küçüğü var onun işte 300 gram mı? Öyle bir şey.
O da 75 TL galiba. En ucuz ebebekti bu arada. Civil'de daha pahalı. Biz ondan devam ettik. Onu verdim ben. Ben bu arada hem emziriyorum hem de mama veriyorum ekstra. Günde 3-4 kere mama veriyorum. Onun dışında emziriyorum. Çünkü doymuyor. Doymuyor yani. Bebelak gördüm ben. Bebelak Gold 1 numara. Onu dedim deneyelim. Fiyatı biraz uygundu. Ama bebeği çok zorladı. Çok böyle kendini sıktı böyle kaka yaparken. Çok korktuk.
Sindirimde problem çıkardı bebelak.
Sindirimde kabız yapmadı ama
Her bebekte aynı olacak diye bir şey yok. Bizim bebeğe gelmedi yani bebelak.
evet değişiyor. Mama önerisi olmaz bence. Her bebeğin bünyesi farklı. Çünkü oluk oluk kusuyorlar bazen. Kabul etmiyorlar.
Bizimkinin de gaz problemi yok mesela. Osuruk böceği bu tanıştırayım.
<laughs>
Sürekli salıyor.
Evet, çok problem yaşamadık yani gazla alakalı.
Aynen.
Millet dışarıları gezdiriyor arabayla.
Diyorum ya.
Gazı çıksın diye.
Bir de bu Hip Mama'nın kombiyotik serisi var. Normalde bir numarası kutuda var bir tane. Bir de kombiyotik diye bir mama var.
Evet, biz kombiyotik alıyoruz. Tenekede o.
O daha işte gaz problemi, işte sindirim problemi olan olmasın diye işte çocukların özel olarak geliştirilmiş. Biraz daha pahalı.
Onu kullanıyoruz. Biz hiçbir problem yaşamıyoruz şu an. Yani normal kakasını yapıyor.
Yani içinde probiyotik farkı var. Birkaç madde farklı diğer hipten araştırdım ben. Hani gaz problemi olan bebeklere kombiyotik tavsiye ediyorum. Eğer yoksa mesela bizim yok şu an gaz problemimiz. Diğerini alabiliriz aslında.
Mesela gözlemleyin çocuğunuzu işte mama birkaç tane mamayı deneyin. Mesela Aptamil'i biz çok merak ediyorduk, denemedik hiç.
Evet.
Ama Bebelak'ta kakasının rengi değişti çocuğun yani.
Evet, koyu oldu bayağı.
Normalde anne sütüyle beslenen bebeklerde biraz daha sarımsı olur. Hip'te de aynı renk. Mesela hip değiştirmiyor asla bebeğin.
Ve kesinlikle gaz problemi olmuyor. Yani kombiyotik de öyle ama.
Yani çünkü çocuğun kakasına bakınca anlıyorsun işte sindirimiyle alakalı ya da mamayla alakalı işte sana bir işaret veriyor bebeğin dışkısı.
Diğerini bilmiyorum.
İşte buradan biz de dedik ki ya bu dedik hip anne sütüne demek ki daha yakın değil.
Evet evet. Yani anne sütünün yerini tutmasa zaten bizim bebeğimiz anne sütü alıyor.
Ondan devam edelim. Şu an 2 ay daha devam edecek herhalde mamaya.
Ek gıdaya geçilecek zaten sonrasında. Öyle.
Ama işte bebeğimiz biraz artık ele avuca gelmeye başladı. Artık unutturdu bize her şeyi yani sağ olsun.
Evet.
Uykusu da düzene girdi. Artık 5-6 saat uyuyor yani artık deliksiz.
Daha iyi şu an. İlk şoku atlattık biz. Evet. Daha da derinleşecek gittikçe.
Evet.
Daha da uzayacak.
Her şey iyi gidiyor. Allah'ıma şükürler olsun. Şu virüs de bir bitseydi çocuk büyümeden.
Yani biz artık dışarı çıkıyoruz ama çocuğu paketliyoruz. Zaten çektik birkaç tane markette ağlıyor falan.
Ha,
Öyle markete falan gidiyoruz. Şimdi havalar soğuk, birazcık böyle ısınsa böyle bir sahile falan gitmek istiyorum ama bir türlü ısınmadı. Havalar çok... Bugün de sokağa çıkma yasağı olduğu için hava çok güzel.
hafta sonu güzeldi hava ya.
<laughs> Çünkü yasak var.
Cuma, cumartesi yaz gibiydi ya. Yasaklar da bakalım ne zaman kalkacak. Şu aşılamalar bir tamamlansaydı. Şu eski günlere bir kavuşsaydık ya Allah'ın izniyle.
Evet, çok daraldık gerçekten.
Yıldız Parkı'nı özledim ya. Ne kadar çok sık giderdik seninle.
Ay, bir Yıldız Parkı'na gitmek istiyoruz. Orası güvenli bence.
Evet. Biz çok sık gidiyorduk Tuğçe'yle bekarken ta 10 sene önce.
En son yine pandemide gittik ama bir kere.
Düğünümüzde gittik, dış çekimde gittik, pandemide gittik. Çok gitmişizdir yani.
Bizim böyle herkesin bir mekanı vardır ya, böyle bizim de orası.
Bizim aynen bizim bahçemiz gibi oldu orası.
Bir de çok güzel yenilemişler. Çok güzel olmuş.
Ha. Ya ne var lan? Ne var oğlum?
Acıktı. Demiş.
Velhasıl kelam böyle işte. Bu evde video çekmeye bir alışsak aslında böyle sohbet güzel oluyor. Biz de Arada bir böyle yapalım yani bence.
Böyle soru cevap çekebiliriz. Videoyu
Ya bizim çok fazla abonemiz yok zaten. Biraz eşimize dostumuza hitap ediyormuş gibi oluyor zaten.
yani hem de anı biriktiriyoruz.
Ha, bizim yani takipçilerimiz genelde hep eşimiz dost.
Bir de izleyenler abone olursa iyi olur yani, değil mi aşkım?
Evet ya, binlerce izlenme oluyor.
Yani böyle abone olsanız daha iyi olur.
Evet.
Biz de çok teşvik ediyor böyle abone sayısı arttıkça. Böyle soru cevap falan çekebiliriz. Sorularınız varsa yazabilirsiniz altına.
Aynen.
Güzel olur. Bize sıkılıyoruz evde. Bize de konu olur.
Aynen aynen.
Değil mi?
Hmm. Tamam mı?
Tamam.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Abone olun. Beğenin videoları.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Beğenin videoları.
Beğenin, abone olun.
<laughs>
Ne yapıyor boklu?
Sen onu niye kızıyorsun?
Boklu olduğu için. Çok sıçıyorsun oğlum. Bu kadar bez nasıl alacağız sana lan? He?
Çok acıkmış.
Bu kadar kaka yapma.
Onunla ilgilen de ben mama yapacağım ona.
Ya çok kaka yapıyorsun sen. Nasıl alacağız bu kadar bez? He? Kakalı.
Saçmalama aşkım ya. Aa.